Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yine güzel bir işlem anlatacağım. Bu işlem iş yerinde bereketini arttırmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine senin iş yerin olduğu için çizgi koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı iş yerinde güzel bir yerde saklıyorsun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını çıkartman yeterlidir kardeşim. İlerleyen zamanlarda çok güzel sonuçlar aldığını göreceksindir. Ve arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Ve tek şartımız bizi Instagram'da takip etmeniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kızıl büyüleri anlatacağım. Kızıl büyüler yapıldığında hayatımızda büyük sıkıntı ve olumsuzluklar oluşmaktadır. Bunun nasıl bozulacağını gösteriyorum sizlere. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan çıktısını alıp, telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 15, 20, 25 gün içinde hayatınızda birçok şey düzelip yoluna girecektir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz bakımını yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun.